Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki videomuzda eğeden bıçak yapımını izleyeceksiniz. Arkadaşlar kanalda daha önce hurda malzemelerden nasıl bıçak yapıldığını pek çok defa göstermiştim. Daire testereden yaptık, rulmandan yaptık, kamyon makaslarından yaptık. Bugünkü konumuz biraz daha farklı. Eğeden bıçak yapacağız. Arkadaşlar E'ler bu saymış olduğum malzemeler gibi karbon çeliği sınıfındadır. Yani amatör imkanlarla ısıl işlem yapmaya, döverek şekillendirmeye son derece uygun malzemelerdir. Eğer sizin de elinizde artık aşındırma özelliğini kaybetmiş hurda durumdaki E varsa onu çöpe atmayın. Yüksek karbonlu çeliktir. Buna benzer pek çok projede değerlendirmeniz mümkün. Hazırsanız ufak ufak başlayalım. İlk önce E'nin çizgilerini bant zımparada temizleyeceğim. Bu tırtıkların arasında su ve besin artıkları kaldığında bıçağın paslanmasına sebep oluyor. O yüzden temizlemenizde fayda var. Ocağımı yaktıktan sonra bıçağın namlu ucunu oluşturmak için E'nin ucunu döverek eziyorum. Zaten E'nin boyutları yapmayı planladığım bıçağa yakın olduğundan dövme kısmı fazla uğraştırmayacak. Sonrasında bıçağın kabza içerisine gömülecek kısmını oluşturmak için işaretlediğim yerden çeliği uzatacağım. Bazı videolarımda yok şöyle vuracaksın, yanlış vuruyorsun, çekici şöyle tutacaksın da işte örse fazla eğiliyorsun şeklinde bazı yorumlar görüyorum. Milletçe sorunlarımızdan bir tanesi her şeyden de biraz bilmek maalesef. Sevgili arkadaşlar, demir bu şekilde dövülür. Çelik ocaktan çıktıktan sonra soğuyasıya kadar otuz kırk saniyelik bir vaktiniz oluyor. Dolayısıyla hızlı davranmanız lazım. Sadece kolunuzu değil omzunuzdan da kuvvet alarak örsün üzerine hafifçe eğilip yükünü vermeniz lazım. Aksi halde enerjinizin çoğunu boşa harcarsınız. Bu bıçağın kabzası boynuzdan olacak. O yüzden bu kuyruk kısmına kabzayla aynı açıda eğim vermemiz lazım. Bunun için de örslerin boynuza benzeyen bu uç kısmı kullanılır arkadaşlar.
Çok kısa bölüyorum arkadaşlar. Bir iki duyurum olacaktı. YouTube verilerine göre videolarımı izleyen çoğu kişi maalesef kanalıma abone değil. Kanalıma abone olup destekte bulunursanız çok sevinirim. İkincisi arkadaşlar, videoyu beğendiğiniz takdirde YouTube'a hype diye yeni bir özellik gelmiş. Bu da videonun daha fazla kişiye önerilmesi anlamına geliyor. Beğenen arkadaşlar hype butonu bende açıldı mı emin değilim. Eğer açılmışsa ona da tıklarsanız çok memnun olurum. Üçüncüsü arkadaşlar, fark ettiyseniz son bir ayda tekrardan içerik üretmeye başladım. YouTube'a daha fazla ağırlık vermek istiyorum ama biraz ekipman ihtiyacım var. Bunu gidermek için de motosikletimi satışa çıkarttım. İlan linkini videonun yorumlarına bir yerine bırakacağım. İlgilenen arkadaşlar bir göz atabilir. Edinmek isteyen olursa eğer orası üzerinden irtibata geçeriz. Tekrardan iyi seyirler dilerim. Bıçak profilini bant zımparayla şekillendikten sonra küçük eğerler yardımıyla profile son şeklini veriyorum. Bıçağın kabza ile birleşim noktasının tam doksan derece olması lazım. Kabzada kullanacağımız malzeme geyik boynuzu. İlker görünümlü bıçak yapacağız. O yüzden mümkün mertebe doğal malzeme kullanmak istiyorum. Şunları kesip önce uygun ölçüye indirelim. Bıçak kuyruğu bir santim kadar uzun olmuş. Onu da halledeyim bari elimdeymişken. Ardından boynuzun içini boşaltacağız. Boynuzun merkez kısmı gözenekli yapıda olur. Dış katmanı ise oldukça serttir. Açtığım boşluğa bıçak kapsını ısıttıktan sonra yakarak nizami şekilde oturmasını sağlıyorum. İki parça pirinç kestim. Bunları boynuzun uçlarına takacağız. Öndeki parça dekoratif maksatlı. Ama kabzanın sonuna takacağımız parça aynı zamanda bir somun vazifesi görerek bıçağın kabzasını bir arada tutacak.
Bıçak kuyruğunu bant zımparada mil biçiminde yuvarladım. Pafta yardımıyla da diş çekiyorum. Bu kısım erkek olan parça. Bir de bunun dişisini yapacağız. Ama önce şu bıçağı ısıl işlem yapmam lazım. Özellikle dövme bıçaklarda dikkat etmeniz gereken bu husus var. Çelik ocağa girip çıktıkça yüzeyinde cürüf dediğimiz bir kabuk katmanı oluşturur. Bu cürüfler ısıl işlemden önce mümkün mertebe temizlenmesi lazım ki çelikle yağın arasında ekstra bir katman oluşmasın, daha başarılı bir soğuma sağlasın. Ne kadar temizleseniz de bu cürüfler zamanla ısıl işlem yağında birikerek tortuya sebep olur. Kaliteli bir ısıl işlemi istiyorsanız eğer yağınızı arada bir filtre etmeniz lazım ve periyodik aralıklarla da bu yağı değiştirmenizde fayda var. Bıçağı iki yüz yirmi derecede tam iki saat menevşeledim. E çelikleri yüksek karbonlu çelik olduğundan menevi süresini uzun tuttum bu sefer. Yoksa elimizde çok kırılgan bir bıçak olur. Kestiğim diğer pirinç parçasına da önce delip daha sonra bu deliğe kılavuz çekiyorum. Bahsettiğim dişi parça olacak. kırk kumluk seramik zımparada bıçağı ağız açıyorum. Sonrasında daha ince zımparalarla çelik yüzeyini iyice temizliyorum. Ardından bıçak kapısını yapıştırabiliriz. Yapışacak tüm parçaların kaba bir zımparayla pütürlü hale getirilmesi lazım. Bu sayede yapıştırıcı daha iyi tutunur. Asetonla silerek temizlemeyi de unutmayalım. Yapıştırıcı temas edecek yüzeylere bol bol ediliyoruz. Bu yapıştırıcı kururken hacim olarak genişliyor. Bu sayede boynuzun içerisindeki en ufak boşluk bile kapanmış olacak.
İyice sıkıp kurumaya bırakıyoruz. Kuruduktan sonra pirincin fazlalık olan kısımlarını tıraşlayıp ince zımpara geçiyorum. Kesici ağzı açtıktan sonra bıçağımız kullanıma hazır. Hurda malzemeye tekrar hayat verdik. Artık kalan hayatına kamp bıçağı olarak devam edecek. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.